Oy. Oy.
Ace sal.
O-
Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Champions iki bin yirmi dördü alıyoruz. Evet, biliyorum birazcık geç. Ama alacağız ve deneyimleyeceğiz. Bir bronz deneyimleyecek bunu. Yani bir bronzun gözünden Champions iki bin yirmi dört nasıl <laughs> göreceğiz. Hadi bakalım. Alıyorum. Evet, aldım. <laughs> Şöyle kartını da takalım. Spreyini de şöyle. Phantom'u da takalım. Katana'yı da takalım. Şunu şu şeyi de takalım. Bir dakika. Heh, tamam. Şöyle koleksiyonumuza geliyorum. Katana'mız burada. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle bir favori alalım. Bunlar vardı önde animasyonlu. Champions iki bin yirmi üçte var. yirmi dörtte oldu şimdi. Geliştireceğim. Bir dakika. Buna da geliyorum. Phantom'da da bunlar vardı. Özel Harekat, Radiant, bir de Prime. Şimdi de iki bin yirmi dört oldu. Cidden heyecanlıyım. Ee, bunu bir geliştirelim, hatta başlayalım bir geliştirmeye. Finisher'ını da açalım. Champions aurasını da açalım. Ve şu an max abi. Çok çok güzel. Şimdi katana'yı da maxlayacağım. Animasyonlarını açıyorum. Champions ara-, e, Champions aurasını da açıyorum. Tamamdır. Şimdi Phantom'a bunu takmayacağım. Bunu takacağım çünkü bu cidden çok tatlı. Evet, şu an <laughs> gördüğünüz gibi Champions Vandal, Champions Phantom, Champions Katana. Şimdi bir Polygon'da deneyelim bakalım.
Match found.
Evet, şu an gördüğünüz gibi Phantom'ımız. Bıçağa da bakacağım. Abi sen ne diyorsun? Oy! Mesela abi şaka yapıyorsun sen. Çok güzel. Bakın uğrunda da <laughs> bizim şeyimiz var. Ee, karpuzumuz var. Şöyle bir sıkalım. Şarkısı böyle.
Hemen maçımıza geçelim. Evet, şu an yanımda bir Reyna main var ama Re- Reyna'sını çalacağım. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ke- tamam.
<laughs> Çok iyi bir giriş oldu.
<laughs> Ben, ben- bence mükemmel bir giriş.
B var mı?
O, o
Galiba. İzleme izleme. İzle. Ne?
Hayır. Ben bela sayarım aga. Ha! Vururdun bu arada onu.
Kolaydı.
Vururdun onu. Dur ben.
Ses duyarsan geri çekil. Smoke atayım. Şey pusarız. Aim koyarız. Mid'de yoru var galiba.
A'da hala ses yok. Ama bu sessizlik beni ürkütüyor.
Reyna'da mid.
A sis, A sis gelir mi? Birini vurdum. Büyük ihtimal devamı da vardır.
Ya. Ben de Reyna'yı yüz kırk vurdum orada. Sen vuramadın mı hiç?
Valla vuramadım.
Oy. Info var mı?
Şu an midde bayağı kişi var.
Oy. Oy.
Bana salsan kanka. Ace sal.
Oy. Tek başınasın. Oy.
Allah aşkına bu oyun B olur mu?
Olabilir. Mid bakayım dur. Helal. Duvarı kırdı.
Bir de.
Kafa.
El ele. E, kim kırdı ya?
Gel. B kuruyorum.
Okey. Base'e bakıyorum.
Evet arkadaşlar. Skinlerimiz M V P iken böyle parlıyor gördüğünüz gibi.
Helal.
Aa, bitirişi de yaptım. Klasik de sık. Çok az canı. Helal. Evet arkadaşlar, ne yazık ki maçta, e, yirmi dört kilo oluncaki altın halini gösteremedim. Ama özel oyunda göstereceğiz. E, du-, du-, durun beyefendi. Bu arada bu e, bela sesi, altılı belada farklı bir sesi var. Dinleyelim. Böyle gördüğünüz gibi hem parıldıyor hem altın. İnceliği böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bıçağına da bakalım. Bıçağı da altın oluyor, böyle parıldıyor. Uğurlu karpuz. <laughs> Dur, Champions Vandal'ı da göstereyim. Tamam. Bu da iki bin yirmi üç Vandal arkadaşlar. Ta-, tabii artık bunu alamıyorsunuz ne yazık ki. Ama, e, şimdi ciddi konuşmak gerekirse Phantom'ı paranız varsa alın. Cidden yani z-, zaten bir daha gelmediği için aşırı değerli olacak bunlar ileride ve çok güzel hissiyatı falan. Bıçağı da ayrı bir güzel. Eğer çok paranız yoksa sadece Phantom'ı da alsanız olur yani. S-, Envanterinde, envanterinizde bulunması bile çok iyi bir şey. Evet. <laughs> Tamam.
Kesinlikle abla.
<laughs> Tamam, ke-, kestik.
Yo, şaka bir yana gerçekten çok güzel ya.
Ben beğendim.
Tamam hadi, hadi çı- çıkıyorum.